Üzülerek söylüyorum ki ülkemiz su piyasası inanılmaz derecede entrikalarla dolu. Şu alt kısımlarda bir üçgen işareti göreceksiniz. Üçgen içerisinde üç, altı veya yedi yazıyorsa
Bir kişi vücudunda asidik dengenin yüksek olduğunu nasıl anlar?
aslında Türkiye'nin bence iki tane pandemisi var. Bunların en başında kabızlık geliyor. Mutfak tezgahı olabilir, tuvalet, banyo olabilir. Bu tarz bölgeler kanserleşme açısından en yaygın bölgeler. İçtiğimiz çaylardan, kahvelerden, tükettiğimiz birçok gıdadan maalesef ki çok ciddi anlamda asitliğe maruz kalıyoruz ve asitleşiyoruz. İkisi bir arada diye satılan bu toz kahvelerin içindeki kahve oranını söylüyorum. yüzde bir nokta dört. Sadece yüzde bir nokta dört. Geri kalan yüzde doksan sekiz nokta altısı tamamen kimyasal.
Su ile ilgili de ciddi şaibeler var.
Evet.
E, haber bültenlerine de yansımıştı. En iyi olduğunu düşündüğümüz suyun dahi ambalajlanma ve bize ulaşma zincirinde neler yaşandığı ile ilgili korkularımız var. Hal böyleyken bir de içine konan suyun canlı mı cansız mı olduğunu düşününce işin içinden çıkamıyoruz. Ki dörtte üçümüz su.
Evet. Evet ve e, şu an üzülerek söylüyorum ki ülkemiz su piyasası inanılmaz derecede entrikalarla dolu, inanılmaz derecede kirliliklerle dolu Emel Hanım. Bir kere e, diyelim ki gece uykuya daldınız. Sabah kalkıyorsunuz, ne oluyor? İdrarınız geliyor değil mi? Çişimiz geliyor. O metabolik sudur. Hücre içerisindeki en kaliteli sudur. Normal damacana suyuyla, musluk suyuyla onları elde edemezsiniz. Eğer ben vücudumda kanser hücrelerini yakalamak istiyorsam, e, gerçekten vücudumun ihtiyacı olduğu su, suyu yakalamak istiyorsam gerçek suyu, canlı su içmemiz lazım. Benim sizin canlı olduğunuz gibi suyun da bir canı vardır. Ama maalesef ki Türkiye piyasasında yapılan suların yüzde doksandan fazlası iddia ediyorum ki e, canlı su değil, bu bir. Sağlık Bakanlığı'nın verisiyle konuşuyorum. Kendi kafama göre uydurmuyorum. Türkiye'de on dokuz litre damacanalar var ya Emel Hanım. Onların o damacanaların maksimum kullanılması gereken sayı altmış kez. Yani sizin evinize gelecek olan damacana maksimum altmış kez kullanılması gerekiyor. Ve bir piyasa araştırması yapılmış. altmış kez kullanılması gereken damacana dokuz yüz kez kullanılmış. Her kullanım fazlalığı oldukça daha fazla güneşe maruz kalma, daha fazla plastik içerme, öbür evdeki bakteriyi, öbür evdeki olumsuzlukları size daha fazla taşıma gibi özellikleri olabiliyor. Bu bir. İkincisi, biliyorsunuz ki Hollanda, Belçika, yanı başımızdaki Bulgaristan, Yunanistan'a kadar sulara klor katılması, flor katılması yasaktır. Ama maalesef ki bizim sularımız klorlu klorlu içiyoruz ve unutmayın ki klor vücutta halojen görevi görür. Halojen yedi A grubundadır. İyotla yarışır. Tiroid hastalıklarının baş sebeplerinden bir tanesidir. Biz kan tahlillerinde kloru yüksek gördüğümüz zaman hemen ne deriz?
Sularına dikkat et. Çamaşır sularına dikkat et. Çok mu klora maruz kalıyorsun? Çok mu kimyasal kullanıyorsun? Niye e, akciğer kanseri kot pantoloncularda, tekstil sektöründe olan insanlarda en fazla? Çünkü en fazla klora maruz kaldıkları için. O yüzden de maalesef ki ülkemizin su piyasası da e, çok sağlıklı olmadığını söyleyebilirim. Şöyle göstermem gerekirse Emel Hanım, bakın bu da bir e, plastik su markası. Plastik su alırken şu alt kısımlarda bir üçgen işareti göreceksiniz. O üçgenin işareti e, içerisinde rakamlar yazacak. üç, bir, iki, dört gibi. üç, altı ve yedi yazan rakamlardan üçgen içerisinde üç, altı veya yedi yazıyorsa kesinlikle uzak durun. Daha fazla kanserojen içerir, daha fazla işlem görmüştür. Daha kısmen bir, iki, üç gibi, bir, iki, beş, altı gibi rakamları e, alabilirsiniz. Bir ikinci konuda çok güzel bir noktaya değindiniz. P H konusu. Şimdi Emel Hanım, e, biz yediğimiz gıdalarla, içtiğimiz sularla, fast food beslenmeyle, içtiğimiz fazla kahvelerle, içtiğimiz şekerli yiyeceklerle vücudumuzu çok ciddi anlamda asitleştiriyoruz. Kahve de vücudumuzu asitleştiriyor, çay da asitleştiriyor, bir hayvansal gıda da asitleştiriyor, sucuklar da asitleştiriyor.
Bir kişi vücudunda asidik dengenin yüksek olduğunu nasıl anlar? Yani derisine dokunduğunda kızarır mı, sivilce mi çıkar? Nedir? Ölçüsü var mıdır ayna karşısında asidik bir vücudun?
Tabii ki asidik bir vücut pörsür, cilt kolajen yapısı bozulmaya başlar. Lekeler, e, bu burun lekeleri, cilt lekeleri, sivilceler artmaya başlar. Asit oldukça orada kötü bakteriler ve e, kanserleşme olsun, cilt sorunları olsun, rozasea olsun, diyabet olsun, epilepsi olsun e, o kısımlarda e, artmaya başlıyor. Ve günümüz dünyasında Emel Hanım içtiğimiz çaylardan, kahvelerden, tükettiğimiz birçok gıdadan maalesef ki çok ciddi anlamda asitliğe maruz kalıyoruz ve asitleşiyoruz. En güzel bizi alkali yapan şeylerden bir tanesi de canlı su içmektir, gerçek su içmektir. Peki bunu nasıl ayırabiliriz? Bir, aldığınız suların mutlaka pH değerine bakacaksınız. Hemen şöyle bir su aldınız, bakın şuralarda pH değeri var. Peki bu pH değerinin kaç olması gerekiyor? pH çok kıymetli ve Emel Hanım şunu söylemek istiyorum. pH yediden sekize çıktığı zaman vücudumuz için olan faydası bir birim artmıyor. on kat artıyor. Yani pH sekiz, pH dokuza, pH sekiz, pH yediye göre on kat daha güçlüdür. on kat vücudu daha fazla temizler. Bakın burada bugün çok güzel bazı parametreler getirdim. Onları beraber ölçelim. Şimdi Emel Hanım, bu sizin ofisinizdeki bir musluk suyu. Bu da benim getirdiğim bir e, su.
Alkali su.
Alkali su. Alkali suyu şimdi bir aynı miktarda dökeceğim ve beraber canlı canlı pH'larını ölçelim. Ee, oradan ben size faydalarını, bakın ne kadar aralarında fark olduğunu e, göstereceğim. Siz de rakamları hep birlikte görelim. Bakın aynı cihazı kullanacağım. E, musluk suyu.
Musluk suyu bu. Bizim musluk suyu.
Evet, bu musluk suyu. Siz daha rahat görürsünüz değerlerini. Birazdan o hemen hemen e, değerine ulaşacak.
Yukarıya doğru değil, geriye doğru gidiyor bu.
Geriye doğru gidiyor. Evet, kaç şu an Emel Hanım?
yedi nokta yetmiş ikide durdu ve inmeye devam ediyor.
Evet. Devam ediyor. Daha da inecek.
yedi yetmiş, yedi altmış.
İşte bu asidik sudur. Bu vücudumuz için hiçbir işlevi olmayan bir su.
Peki içeri girdiğinde neyi düşürüyor bu?
İçeride bir kere magnezyum, çinko gibi mineral seviyelerimizi olumsuz anlamda etkileyebiliyor. Bu bir. İkincisi, e, vücudumuz için bu, bu tarz su içtiğimiz zaman böyle midede lakır lakır eder. Ya su içsem işe yarıyor deriz. Hani kilo alıyorum, kilo veremiyorum ya da mideme oturdu ya su oturdu deriz ya. İşte o kalitesiz su olduğu için, işte o e, ölü su olduğu için bu şekilde hemen hemen değerimiz çıkmıştır. Son değerimiz e, kaç acaba?
yedi elli dört.
yedi elli dört. Yani bu e,
Ersin, içtiğimizde lıkır lıkır sallandığında ses çıkaran su ölü su mudur?
ölü su. Midenize lıkır lıkır ediyorsa, midenize oturuyorsa, lıkır lıkır ediyorsa maalesef ki o ölü su. Şimdi kendi getirdiğim alkali suya aynı cihazı peşi sıra ona koyuyorum ve pH'ına e, bakalım hep birlikte.
Alkali yapmak için ne yaptın bu suyu?
Alkali yapmak için şöyle, e, isterseniz e, alkali cihazlar alınabiliyor, onlardan kullanabilirsiniz. İsterseniz de e, elma sirkesi konulabilir, çam çırası konulabilir. Çok geleneksel bir yöntemdir çam çırası. Aynı şekilde e, şeyler kullanılabilir, e, üzüm sirkesi kullanılabilir, limon kullanılabilir, karanfil kullanılabilir.
Limon alkali yapıyor.
Limon alkali yapıyor. Limon dışarıdan asidik gibi gözükse de vücudumuza girdiği an alkali özellik gösteriyor. Bakın aynı cihaz kaç gösterdi?
Onlar da devam ediyor şimdi.
Onlar da devam ediyor. Daha da yükselecek.
Diğeri yedide kalmıştı.
Diğeri yedide kaldı. Arada kaç var?
üç.
üç. üç var. Bu ne demek? Arada bin kat vücudu temizleme özelliği var. Yani bu suya göre, musluk suyuna göre bu su benim vücudumu bin kat daha fazla temizliyor. Çünkü ne dedik? yediden sekize çıktığı zaman bir birim yükselmiyor. on kat yükseliyor. yedi ile on arasında da üç rakam olduğu için bin kat daha güzel temizlik yapıyor. İşte içmemiz gereken gerçek su budur. Maalesef ki Türkiye'nin su piyasası da bu anlamda çok da temiz olduğunu söyleyemem. Ve damacanaların fazla fazla kullanılması, içerisindeki şeylerin, kimyasal maddelerin e, tedarik olması, güneşte beklemesi, ölü su olması ve daha da önemli bir şey söylemek istiyorum Emel Hanım size. Japon bilim adamı da bu çalışmasıdır. Suyun dört bin tane hafıza hücresi vardır. dört bin tane hafıza hücresi. Su dağdan kayadan çıkarken kaynak suyu deriz değil mi? Dağdan kayadan çıkarken o dağın, ormanın enerjisini alır ve içinde saklar. O yüzden içeceğiniz suya mesela e, şey, şeyde suya Bismillah diyerek inancınıza göre dua ederek, güzel söz söyleyerek içmek daha bereketini arttırır. Küfür, dedikodu, gıybet yapıyorsanız da su onu içine hapseder. Bu da önemli bir bilgi. Daha çarpıcı bir nokta söylemek istiyorum. Alkali mineraller, yani magnezyum, çinko, e, sodyum, potasyum, alkali mineraller alkali suda yaşarlar. Çünkü onlar alkalidir. Suyun pH'i düştükçe İçerik tablosunda içinde magnezyum da var dese o magnezyumdan faydalanamazsınız. Hani gidip de e, bir sürü tablet, haplar yutmak yerine sırf suyunuzu değiştirmek bile bu anlamda size e, katkı sağlayacaktır. Asidik su içerseniz vücudunuzun magnezyumu ve e, magnezyum, sodyum, potasyum dengeleri e, bozulur. Kemiklerden ve kaslardan magnezyum, sodyum, potasyum çekilir. Tansiyon hastası olursunuz. E, pankreasınızdan su çekilirse diyabet olursunuz. Omurganızdan su çekilirse kemik erimeleri olur, kemik sertleşmeleri olur.
Sadece bir su bu hastalıklara kapı aralayabilir mi?
Kapı aralayabiliyor kesinlikle.
Alkali yapmak için eczanede bazı damlalar var. O damlalar hafif tadı bozuyor. Ben denedim ama onu önerebiliyor muyuz?
Evet, o kullanılabilir. Ya da İngiliz karbonatı kullanılabilir. Şöyle çok hafif az miktarda çeyrek çay kaşığı kadar İngiliz karbonatı yine katılabilir. Limon sıkılabilir bol bol. Karanfil konabilir. Çam çırası konabilir ama çam çırası doğal olacak. Öyle ağır metal içeren çam çıralarından olmayacak. En azından evinizde bu tarz şeyler yapabilirsiniz ve mutlaka suyla güzel etkileşimler olması da kıymetli.
E, İbn Sina tıbbını savunan, savunmayan hangi tıp doktoru konuğum olsa kabızlığa dönüyor, dolaşıyor, sohbet mutlaka geliyor.
Geliyor.
Kabızlık bu kadar yaygın mı? Sana danışanlarda da var olan bir şikayet mi? Yani soruyorlar mı?
Çok, çok Emel Hanım. Şöyle söyleyeyim sana, e, size aslında Türkiye'nin bence iki tane pandemisi var. Bunların e, gerçek pandemisi. E, Bunların en başında kabızlık geliyor ve tuzsuzluk geliyor. Yani tuz konusunda da çok kandırılıyoruz, kabızlık konusunda da çok kandırılıyoruz. Kabızlık ne demek biliyor musunuz? En güzel, en e, halk diliyle bir tabirle. Mutfakta çöpünüz var ve o mutfak çöpünü günlük atmanız gerekiyor. Siz o mutfak çöpünü üçüncü günden dördüncü günde bekletiyorsunuz, ondan sonra atıyorsunuz. Mutfağınız nasıl kokuş kokuş oluyorsa işte bağırsaklarınız da o şekilde tıkalı kalıyor, kokuş kokuş oluyor ve atılması gereken artıklar tekrardan o villüslerden, tekrardan bağırsak hücrelerinden çekilip çekilip karaciğere, organlara tekrardan gitmeye devam ediyor. O yüzden kabızsanız e, kanserojen hücreleri de atamazsınız, atılması gereken maddeleri de atamazsınız. Günlük ortalama olarak mümkünse muz kıvamında çok ıkınmadan ya da keçi kakası, koyun kakası gibi olmadan e, muz kıvamında çok fazla ıkınmaya ihtiyaç duymadan rahatlıkla çıkmanız gerekiyor. Günlük en az bir, iki de olur ve daha da sabah saatlerinde çıkabiliyorsanız daha da iyidir. Yani gün ortası, akşam üzeri çıktım yerine daha böyle sabah saatlerinde, çünkü sabah bizim e, artıkları hazırladığımız, yeni bir güne uyandığımız, yeni başlangıç yaptığımız gün. O yüzden çöpümüzü sabahtan atmamız lazım. Mümkün mertebe e, sabah saatlerinde de çıkabiliyorsanız ve tuvalet alışkanlıkları da çok önemli Emel Hanım. Şimdi batılı olacağız diye e, Avrupa Birliği'ne gireceğiz diye biliyorsunuz modern tuvaletler, e, oturaklı tuvaletler, bunlar maalesef ki bizim e, ciddi anlamda kabızlığa da tetikliyor. E, eski e, tip tuvaletler e, dışkılamak için en uygundur. Çünkü bağırsak hareketi ve midenin ve bağırsakların duruş pozisyonu anlamında ne varsa nenelerimizde var, dedelerimizde var. Onların e, taharet tuvaletleri çok çok daha e, mantıklı ama modern tuvaletler maalesef ki hem virüs bakteri açısından hem de kabızlık açısından tetikliyor.
Alafranga tuvaletler hemoroidi arttırıyor diyebilir miyiz?
Evet, arttırıyor. Alafranga tuvaletler arttırıyor. Hatta Emel Hanım şöyle söyleyeyim size. İşte o e, temiz koksun diye kullandığınız o deterjanlar, o fıs fıs kenarına takılanlar, onlar bağırsak florasını çok ciddi anlamda e, bozuyor ve rahatsız ediyor.
Kenarına takılanlar.
Bir de bir araştırma yapılmış e, İngiltere'de. Nemli ortamlar, yani mutfak tezgahı olabilir, tuvalet, banyo olabilir. Bu tarz bölgeler kanserleşme açısından en yaygın bölgeler. Çünkü nemli ortamlar. Sen eğer diş fırçanı kapağı, kapak takmadan ya da banyonun tuvalete yakın bir konuma konum, konumlandırıyorsan, diş fırçanı e, açık açık bekletiyorsan mesela, o tuvaletteki bakteriler, tuvaletteki kanserojenler sen işe gittiğin zaman, sen e, eğlenmeye gittiğin zaman onlar diş fırçalarına adapte olmaya, onlara girmeye başlıyor. Sonra dişleri fırçaladığın zaman da bizim vücudumuza giriyor. Alafranga tuvaletleri ben önermiyorum. Kullanacaksa, kullanacaksak da bile altınızda hani çocukların boyu yetişsin diye küçük tabureler olur ya, ayaklarınızın altına ondan koyacaksınız. O eski tip tuvaletleri hatırlatmaktır ve kabızlığı engellemede çok etkilidir. Ve mümkün mertebede banyo temizliklerini çamaşır sularıyla, o kokuş kokuş şeylerle değil, mümkün mertebe beyaz sirkeyle, karbonatla yapılacak efendim. Diğerleri bizim açımızdan biraz olumsuz.
Ben su içiyorum ama yine de günlük rutinde tuvalete çıkamıyorum diyenlere, hani sabah ne kadar erken saatte tuvalete çıkarsanız o kadar iyi dedin ya, uyandılar, ağızlarına ne atsınlar hareketliliği sağlamak için?
Evet. Tabii ki. Şöyle Emel Hanım, incir. İncire biz Ege'de ne deriz? Sabah doktoru deriz değil mi incirlere? Mutlaka ağızlarına incir atsınlar ama e, inciri de şöyle olacaklar. İnciri patates e, doğrar gibi, küp küp patates doğrar gibi doğrayacaksınız. Zeytinyağında e, bir bekleteceksiniz turşu kurar gibi. Bir gün iki gün zeytinyağı ile birlikte harmanlayacaksınız. Sabah kalkar kalkmaz yiyin. Birkaç güne nasıl tuvaletiniz düzene giriyor. Ki zaten e, zeytin ve incir e, Kur'an-ı Kerim'de de ismi geçen e, meyvelerdendir. Zeytin de bir meyvedir, incir de bir meyvedir.
Suda bekletip suyunu döküp inciri mi yiyecekler?
Zeytinyağlı incir yapacaksınız. Su yok olay içinde.
Ha, özür dilerim, pardon.
Zeytinyağlı incir, onu birlikte yiyeceksiniz. Turşu gibi güneş görmeyen bir yerde e, küp küp doğradığınız incirlerin üzerine zeytinyağı dökeceksiniz. Üzeri geçene kadar. Sonra e, mutfağınızda oda sıcaklığında güneş görmeyen bir yerde turşu kurar gibi saklayacaksınız. İki gün üç gün beklesin, sonra tüketmeye başlayın. Bir diğeri suyla beraber sıcak bir su alacaksınız. İçerisine bir yemek kaşığı chia tohumu ve yarım limon ya da çeyrek limon sıkacaksınız. Sıcak su hemen soğumasın diye bardağın üstünü kapatacaksınız. O chia tohumu jöleleşmeye başlayacak, kayganlaşmaya başlayacak. Onu lıkır lıkır içeceksiniz. E, ağzınızı kayganlaştırdığı gibi bağırsaklarınızı da kayganlaştırıyor ve o kabızlığın gidilmesine çok çok yardımcı oluyor. Chia tohumu da çok önemli. Yine lif tüketimini arttırmamız lazım. Özellikle suyu çeken lifler. Mesela yer elması olabilir, pırasa olabilir, havuç olabilir, e, dereotu maydanoz olabilir. Tam mevsimi geldi, brokoli, karnabahar olabilir ve karnı, karnıyarık otu, psilyum olarak da geçiyor. Karnıyarık otu tozu da kabızlığı önlemede çok etkili.
Bir diğer çok yaygın olan pandemi diyebileceğimiz şikayette uykusuzluk. Uykusuzluk öyle bir halde ki üç versiyonu var. Gece uyuyamıyorum diyenler, sabah uyanamıyorum diyenler, En enteresanı gecenin tam ortasında şak diye gözlerim açılıyor. Sanki günün ortasındayım. Tekrar uykuya geçebilmem mümkün değil. Benim için gün gece üçte başlıyor diyenler de hiç az değil. Bu üç reaksiyon birbirinden farklı nedenden mi çıkıyor?
Evet.
Yoksa hepsinin nedeni aynı mı?
Nedenleri benzer olsa bile kişisel farklılıklar gösterebiliyor. Bir de ben dördüncü maddeyi ekleyeyim Emel Hanım. Ee, uyumaya çalışsam bile beynim hiç susmuyor. Beynim sürekli konuşmaya devam ediyor. Beynimi susturamıyorum. İşte bunların temelinde son özellikle dört yıldır e, insanların çok fazla korkutulması yatıyor. Fark, e, ne dedik? Son, son yıllarda uykusuzluk arttı. Niye? Ee, Covid döneminde zangır zangır titreyen görüntüler, ayılan bayılan insanlar, e, bir korku e, pompalandı bizlere. İnsanlar depresif oldu. İnsanlar aman ya yakalanırsam, aman ya ölürsem can derdine düştü. Zaten korktuğunuz şeyi başınıza doğru çekiyorsunuz. Ben şunları gündemimde tutarsam bunlar hep benim gündemimde olur. O yüzden biraz rahatlamamız gerekiyor. Son dönemlerde ne oldu? altı Şubat'ta e, Allah rahmet eylesin koca bir felaket, bir deprem felaketi e, atlattık. Herkes, herkeste şu an şu var. Ya deprem olursa, ya deprem olursa. Yani korkular insan beyninin rahatlamasına, uykuya geçişini e, zorlaştırıyor maalesef. Bu bir. İkincisi, Türkiye olarak maalesef ki artık çok fazla kafein tüketimi, çok fazla e, şey uyku düzenini bozan ürünlere karşı, gıdalara karşı çok fazla şeyimiz var. İşte az önce de söylediğimiz gibi bu işlenmiş gıdaları tükettikçe uykunuzun bozulması çok normal. Klorpirifosa maruz kaldıkça e, uykunuzun bozulması çok normal. Ya da e, mesela şöyle e, normalde bir insanın alması gereken kafein miktarı Emel Hanım günlük üç yüz miligram. Bir fincan Türk kahvesinde yetmiş beş miligram kafein var. Bir fincan bir su bardağı kadar su, e, filtre kahvede iki yüz miligram kafein var. üç yüzü geçmememiz lazım. Şu an Türkiye'nin günlük kafein alımı yedi yüz sekiz yüz miligramlara göre e, ulaşmış durumda. Ve e, şöyle bir şey söyleyeyim ki kafein kan dolaşımında sekiz saate kadar kalabiliyor. Hemen metabolize olmuyor. sekiz saat boyunca o uyarıcı etkisini devam ettirebiliyor. E, yapay ekranlar, yapay ışıklar. Ne dediler bize? İşte e, gündüz güneşe çıkma, güneş gözlüğünü mutlaka tak gibi şeyler. Bunlar da maalesef ki doğru yaklaşımlar değil. Bunları birazdan e, anlatacağım. Mesela şu an ben bir kahve getirdim e, Emel Hanım. Bir kahve içmek istiyorsunuz değil mi? Hatta şekersiz olsun. Ben şekersiz diye kendilerini savunabiliyorlar. İkisi bir arada getirdim. Bir kahve içerken içindeki kahve oranının kaç olmasını istersiniz?
Tercihen yüzde yüz.
yüzde yüz değil mi? İkisi bir arada diye satılan bu toz kahvelerin içindeki kahve oranını söylüyorum. Kafamdan sallamıyorum, etiketinde yazıyor. İçindeki kahve oranı yüzde bir nokta dört. Sadece yüzde bir nokta dört. Geri kalan yüzde doksan sekiz nokta altısı tamamen kimyasal. Bu, buyurun beraber okuyayım. yüzde seksen iki kahve beyazlatıcısı. E, glikoz şurubu, tam hidrolize bitkisel yağlar, aroma vericiler, asitlik düzenleyiciler, renklendiriciler, topaklanmayı önleyici maddeler. Alın size kahve diye içtiğiniz şeyler. İşte sadece kahve de olay değil. Bu kimyasallar da e, uykumuzu kaçırmaya bir hayli sebep oluyor. Bir diğeri de bütün gün ellerimizde telefonlar, tabletler, Wi-Fi'ler. Bakın e, ilk defa kanalınızda e, Yoğun bir sesle söylemek istiyorum. Bu bilgi endüstri tarafından bizlerden saklanıyor. Yakın ileride açıklayacaklar. Ben şimdiden söylüyorum. Gece Wi-Fi'ni kapatmadan, prizden çekmeden yatanlar uykusuzluk çekerler. Daha çok hastalıklara yatkın olurlar. Nasıl ki suyun pH'ında pH yediden sekize çıkınca on kat gücü artıyor dedik. üç G'den dört G'ye geçtik diye seviniyoruz. dört G'den beş G'ye geçtik diye seviniyoruz. dört G'den beş G'ye geçince yaydığı radyasyon yüz kat artıyor. Ve gece boyunca o dalgalar, o frekanslar bizleri maalesef ki etkilemeye devam ediyor.
İlla da fişten çekmek mi gerekiyor?
İlla da fişten çekmek gerekiyor. Gece sadece ve sadece buzdolabınız fişte kalacak. Televizyonun fişi, bilgisayarın fişi, hele ki Wi-Fi'ler, kesinlikle hepsini çekmeniz gerekiyor. Hem dünya tasarrufu açısından hem de aynı zamanda yaydığı alanlar açısından. Ben şimdi şöyle, şöyle söyleyeyim Emel Hanım. O Wi-Fi dalgalarını e, görebilseydik, e, içimizden nasıl geçtiğini, havalarda nasıl karıştığını e, kanımız donardı. O Wi-Fi'ler her an böyle nasıl e, alanımızdalar, içimizdeler diye. İnsan gözü dört yüz nanometre ile yedi yüz nanometre e, aralıklarını görebiliyor. E, Yükseğini ya da düşüğünü göremiyor. Maalesef ki bu tarz şeyler de ciddi anlamda bizleri etkiliyor ve tabii ki de e, beslenme ve gıdalar. Çok akşam geç yemek yerseniz uykunuz bozulur. Ee, akşamları çay kahveyi çok abartırsanız uykunuz bozulur. Hazır gıdaları çok fazla yerseniz, özellikle de birkaç şey söyleyeceğim burada. Monosodyum glutamat içeren şeyleri, haz veren, e, adrenalin hormonunu yükselten e, şekerli yiyecekleri akşam tüketirseniz, akşam meyve tüketimi yaparsanız, akşam çok fazla e, hamur işi tüketirseniz uyuyamazsınız. Akşam deli danalar gibi koşturursanız uyuyamazsınız. Çünkü e, spor gündüz yapılması daha uygundur. Akşam çıktığı zaman adrenalin hormonlarını, stres hormonlarını arttırır. Bizim akşam stres hormonlarına değil, melatonin hormonuna, sakinlik hormonuna ihtiyacımız var. Ve şu an Türkiye'de ciddi anlamda melatonin kıtlığı da yaşanıyor. Çok fazla uyarıcı var. Bunlara dikkat edersek akşamları da bir de biz alerjiniz yoksa bir Alman papatyası veya lavanta, melisa e, gibi e, çaylardan içerseniz mis gibi uyursunuz. Zifiri karanlıkta uyuyacaksınız. E, sessiz bir yerde uyuyacaksınız. Çıt çıkmayacak. Perdeler koyu renkli olacak ve mümkün mertebe on bir on bir çeyrek gibi de yatakta olmamız gerekiyor ki melatonin salgısından iyice faydalanmamız açısından.